Sizlerle birlikte geri sayımla yeni yıla girdik. Ve sizin için yeni yılı boş durmayacağım. elli abone olana kadar bir sürü video açacağım ve elli abone olduğumuz anda yayınla beraber size yayın atacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ilk başta görevimizi yapacağız ve ellinci olacağız. Şimdi bir takımda beş maç yap. sekiz maç kapan veya seksen kupa yapabilir. Tamam arkadaşlar, ben şu efsaneviyi de açacağız umarım bu videoda. Efsaneviyi açamazsak artık bir dahaki videoyu açarız. Zaten yarın arkadaşlar bol bol video atacağım. Bol bol zamanımız bol, yeni yılımız yeniden kutlu olsun. Şimdi Mina ile oynayalım beş maç. Mina nerede Mina? Tamam.
Stay sharp, warrior. Chin up. World's watching.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi. Aboneye çok ihtiyacım var şu anda. Like'ım var zaten. Aboneye çok, o kadar çok ihtiyacım var ki. elli abone, yirmi altı aboneyim. elli aboneye çok az kaldı.
Stay sharp, warrior. Chin up.
Destek, hepinize destekleriniz için teşekkürler. Şimdi şuradan bir ilk golümüzü atalım. Yahya gol attı.
You step, I stomp.
Arkadaşlar YouTube şu anda yıkılıyor gördüğünüz üzere. YouTube'da hani şeyler var ya, yeni yıla girdik falan filan. Yeniden kutlu olsun. Ya ben heyecanlıyım. Bu yıl iyi bir şeyler olmasını istiyorum. Yani iki bin yirmi beş benim için kötü geçmişti ama iki bin yirmi beşte güzel bir şey oldu ve kanalımı açtım. Ve hadi hadi aldım aldım aldım. Çok güzel. Sprout al bakayım kanka sen onu. Attık attık gol. Bitti. Şimdi arkadaşlar beş maç oynamam gerekiyor ve tekrar oyna. Hmm, dört dört yapmışım zaten. Arkadaşlar Brawl Stars'a ben bir gün sonra falan herhalde bakım molasına alınır. Ama bilmiyorum herhalde. Bakım molasına alınırsa büyük ihtimalle güncelleme gelecek. Güncelleme büyük olsun ve çok güzel olsun böyle.
Minha meta é dez de dez.
Zaten güzel olmadıktan sonra küçük bile olsa anlamı oluyor ama güzel olmazsa büyük bile olsa anlamı kalmayacağı için güncelleme çok güzel olsun istiyorum ben. Küçük de olsa güzel olsun yeter benim için. Sizin ne, siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda beklerim.
Só mais uma roda.
iki bin yirmi altı güzel geçecek bence. Hepinize
iki bin yirmi altı güzel mi geçecek?
bence güzel geçecek anne.
Nereden esti?
Ya az önce kötü geçecektir diyordum ama şimdi bence güzel geçer.
Nereden esti? Hangi?
Ya esti işte bir yerden.
Hangi? Benim, ben sana benim telefonumu şarja koy demedim mi şimdi?
Neyse zaten. Anne ama acil çekmem gerekiyordu.
Şimdi niye acil çekmen gerekiyor?
Videoyu acil çekmem gerekiyordu.
Ne aciliyeti var
<laughs> Ha, anne yeni yıla girdik ya az önce ondan.
Bunları kim indirdi kızım?
De vitória, sempre no
Arkadaşlar ben sonra geliyorum. Arkadaşlar sizin için bir maç daha kazandım.
Dancing Queen,
Ve üç oldu. Az önce annemle konuşmama videoyu kapatmayı unutmuşum, özür dilerim. Ee, şu, şu defansör tamam. Güzel Ender. Yine bir kutu. Üçünü de almışım la. Ya. Şunu hala yapmadım mı? İki maç kaldı. Arkadaşlar ben bir maç daha kazanıyorum. O son maçı birlikte kazanalım. Arkadaşlar az önce kaybettim ve benim zamanım çok kalmadı. Umarım o görevi yapabilirim. Görevi yapamazsam da artık yarın. Arkadaşlar bu maçı da kazandım, dört oldu. Şimdi sizlerle hesaplaşmada bir maç daha kazanacağım diyecektim. Oldu. Oldu. Şu görev mi oldu? Görev mi oldu? Yok. Em, bir maç daha kazanırsam geliyor. Arkadaşlar bu son maç efsanevi Star hediyesi geliyor. Bakalım ama benim hesabım güçlü oldu. Bence fazla olduğu için bence hiçbir şey çıkmayacak ama bence. Aa bak bunda güçlü karakterler var. Umarım kazanırım.
Meta é dez de dez. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Hayır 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 hayır. Bu. Aa olamaz olamaz olamaz. Kır şunu. Heh. Şöyle topla şunları. Dört oldu. Hı, gel.
That all you got? Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ve arkadaşlar kazanıyoruz. Son bir kişi kaldı. Bunu da aldık mı? Tüm eşyalarımız doluyor. Yani tüm şeylerimiz oluyor.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Efsane Star hediyesini de alıyor.
Audio.
Abi biri yok mu ya? Abi saklanmış.
Só mais uma roda.
Nerede be bu adam? Ha, kazandım.
Bora ver quem cai primeiro.
Kazandım. Ya hemen burada bir dur. Kazandım la, adam gaza gitmiş.
Daddy, cut.
Pra cá.
Ömer Mirza tamam, sakin ol oğlum, sakin ol. Heh ya, sonunda efsanevi. Arkadaşlar açıyorum. üç iki bir. Bir şey çıktı. Bu ne çıktı? Bu ne çıktı? Karakter çıktı. İlk defa karakter çıktı şeyden, efsanevi star hediyesinden. Bu ne çıktı? Oy, çok iyi, çok iyi. Oğlum Bonnie çıktı. Abi altmış bir tane karakterim vardı. Şimdi altmış iki oldu. Ömer Mirza sakin ol yoksa. Bak. Tamam. Of ya, çok güzel. İlk defa videoda bir tane karakter çıktı. Çok iyi. Ya bunun birli atması çok avantajsızlık bence yani. Abi git lan. Bas. Git. Yes. Nasıl oldu? Ya atlamayın da. Geri çek, geri çek. Git. Git. Aldım biz de. Hadi birileri gelsin artık. Ha. Ya hayır. Geber. Hadi hadi hadi. Hom. Vur vur vur. Yeah. Bana da. Oo, bin dört yüz seksen vuruyor la. La hadi biri gelsin de artık yani. Heh, gel gel gel. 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 Böyle alırlar adamı işte. Hadi gel. Gel lan hesaplaşma, gel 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 gel, ağlama. Ağlama da hadi oyna. Ağlama da hadi oyna. Abi bittin sen. Güzel. Hadi hadi çok fazla kupa var da. on kupa ya. Yes, sonunda bir görev daha tamamladım. seksen kupa kazanı tamamladım. Sonunda. Bir tane de normal star hediyesi geliyor ve güzel. O on dakika olmuş arkadaşlar ve görüşürüz.